Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aynı futbol tepki yapacağım arkadaşlar. İlk defa yapıyorum bunu. Kim attı lan onu? <laughs> Sevinmeye bakın. Gördünüz mü? Kameramanım bu zaman Enes. Evet, Ronaldo.
Bu çok bulanık görünüyor oğlum.
Ronaldo. Ronaldo güzel.
Kamera çok bulanık gösteriyor.
Arkadaşlar özür dilerim o yüzden. Yeni bir kamera alacağım. Merak etmeyin. Evet. Mbappe şuraya vur diyor. Oradan tutamaz diyor. Evet.
Bre.
Buraya, buraya.
Ha, gol atmasın diye yapmış.
Gol atmasın diye güzel bir taktik. Kayıyor. Orayı kazmışlar arkadaşlar. O yüzden. <laughs> Hocasına diyor, hocam ben bir şey yapmadım.
Bre.
Evet, köşe denedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Penaltı kullanılıyor. Hangi takım bilmiyorum. Güzel bir gol.
Ne yapıyor lan?
<laughs> Taklidini yapıyor kalecinin, canını sıkıyor. Aha.
Oha!
Oha, göbeğini açıyor orada. Evet. Çekiliyor penaltı. Kaydığı için herhalde o. Herhalde kaydı o. Evet, devam ediyoruz. Şöyle reklamlar çıkıyor. Siz aldırmayın onu. Evet, oraya vur dedi. Oraya vurdu ama çıkardı mı lan?
Ya çıkarmış hareket yaptığına göre.
Evet.
Bre.
Güzel bir atış. Hiç penaltı çekmeyen ben. Dön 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 dön. Arkadaşlar bu arada 10 abonede benim kendi yüzümü göstereceğim. 15 abonede Enes'in yüzünü göstereceğiz arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Evet, devam ediyorum. İbrahimovic dedi ki atamazsın. Ama İbrahimovic affetmiyor. Bak bak sana girsin bu diyor. Tam senin götüne girsin diyor. Anlamayın ha, sansür yaparım ben. Montajda yaparsınız. Evet evet. Sakince çok gol attım diyor ve köşe vuruyor. Kolay diyor. Evet. Devam.
İki arkadaş bir araya geldiler ve vurdu. Ve ikinci pozisyon.
Bre.
Kaçırıyor. Bra bra. Yo. Allah güzel. O kovalıyor lan. Panenka niye attın falan diyor.
What?
Evet, şaşırtmacalı bir gol. Oha, güzel kurtardı ha. Güzel kurtardı ha.
O Neymar.
Neymar diyor ki sen ya kaleci diyor ki sen bunu
Atamaz.
atamazsın.
Bre.
Sana kapak olsun diyor. Anlamıyorsunuz siz. Evet. Kaleci kurtarıyor. Bir şey mi olmuş?
Ha, çizgi geçti ondan.
Çizgide durmadığı için. Ha. Evet, küçük Neymar. Küçük Neymar vuruyor. Güzel.
Bu Neymar mı?
Evet. Evet, İbrahimovic topu havalara gönderiyor. Aa, ağlara değil havalara. <laughs> Devam. Vay senin kalecine tüküreyim be kardeşim ya. Ne biçim tutamıyorsun lan. Ne yapayım ben yani. Evet. Evet arkadaşlar.